Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Bugün Ankara'da, Ankara'nın Gölbaşı ilçesinde arpa hasadı yapıyoruz. Pek arpa sayılmaz. Verimler bayağı düşük anızlarda. Usta şoför Dursun Keskin'le beraber çavdarlar yaşama işliyoruz. Gördüğünüz gibi sap falan çıkmıyor. Tarla biraz taşlı. Ayarlama süper Dursun. Evet Dursun, tarla hakkında ne söylemek istiyorsun?
Berbat bir biçim oluyor. İnşallah diğer tarlalar böyle değildir. Böyleyse biçercinin de tarla sahibinin de boku yemiştir.
İçerici niye şey yapıyor ki Dursun? Vuruyorsun torkun özüne.
Vuruyoruz gözüne ama taş olunca mecburen. Şimdi tarla sahibi de bizi anlamıyor tabi. Ekin var diyor. Ekin olmayan tarlada yavaş git diyor. Böyle işte arkadaşlar. Tarla sahiplerine uğraşıyoruz.
Evet. Dursun Keskin tam 12 yaşında biçerin üstüne bindi. O civarlardaydı. Tarlada bayağı taş var, büyük büyük. Evet, 12 yaşında biçere bindi. Şu anda 16 yaşında. 4-5 senedir tam bir şekilde biçim yapabiliyor. Güzel eğittik Dursun'u. Çift ekim olduğu için arkadaşlar verimler onun için düşük. Hem de bayağı düşük şu anda.
Dursun, bir müzik açsana la. Dursun Keskin'e maşallah demeyi unutmayalım. Evet arkadaşlar, herkese hayırlı, bol bereketli hasatlar diliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.